Hayat karmaşık bazen. Bıraksaydın belki tamamlardım tekrar ve burası benim değil. Ben bıraktığın yerde değilim. Karmaşık bir ortamın içinde miyim neyim? Deliyim belki fakat ben biraz da deli değilsem sen kiminlesin?
Kimin nesi?
Kiminle olduğunu düşünmekten kafayı sıyırdım.
Kafayı sıyırdım.
Saçma bir ortamdayım şu anda. Loş ışıklar falan.
Loş ışıklar. Of.
Geri geldi ve sen benimlesin fakat burası şu an serin, yağmur yağar ve hatırladığım şey senin tenin. Neden diye sormayın bana, onun teninde kaybolurdum bir anda. Bak ışıklar loş fakat burası mor bir ortam. Birazcık da hava karardı, serinledi bak. Sanki yağmur yağar ve yağan yağmurda gözyaşlarım seninle kararır bir anda. Kapkara ve gözyaşlarım renksiz hayatıma renk katan bir sen vardın, kapkaranlık bıraktın ya. Elveda demeyi nasıl da hoş gördün bana, hoş gördüm sana. Yeah. Bırak beni demiştim ya, bırakmadın aslında. Bıraksaydın belki bir araya gelirdik. Bak aslında bunlar bir rüyadan ibaretti. Ben seni rüyalarımda sevdim ve gerçekti, gerçekti. Rüyalarımda olman gerçekten güzel bir şeydi fakat gerçek hayata döndüğümüzde yine bana sırt döndün. Yanlış yaptığım ne varsa hepsini silmek istedim. Kader denilen olayda ben yaşamayı beceremedim. Kader yazılmış önceden ve ben silemedim. Silmek isteyip de kaderi boka sürükledim. Zora sokan kader beni günden güne mahveder ve gece yarısı işler içime ayrılığın perdesi. Fakat bunlar problem değildi aslında. Ailemden değerli bir şey yoktu bu dünyada. Kardeşim dediğim herkes neden benim yanımda olduğunu söyleyip de kaçar zor anımda. Zor anımda kimseyi bulamadım ki yanımda. Birazcık yanıma gelen olsaydı dertleşirdik belki. Yağmurun altında ıslanırdık beraber. Hep beraber koşardık dünyanın ucundan atlayıp da boşlukta kaybolurduk bir gece yarısında.